Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Tasarımı hayat felsefesi haline getiren, çok renkli, yaratıcı ve bir o kadar da zarif bir konuğumuz var. Tasarımcı Şükran Ünal bugün bizlerle. Şükran Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Şükran Hanım, dilerseniz sohbetimize başlamadan önce sizleri tanıyalım.
Kendimden kısaca bahsedeyim. Burası 1992 yılında kurulan, eşim ve ailesi tarafından kurulan bir aile şirketiydi. Ben 97 yılında dahil oldum. 2004 yılında ise biz mobilya tasarımı, mimarlık çerçevesinde ilerlemeye başladık. Bünyemize bunu kattık. 2011 yılında ise özel bir akademide iç mimarlık eğitimi aldım. Böylece öğrendiğim programlarla kafamda düşündüğüm, tasarladığım bütün projeleri görselleştirme imkanı buldum. Ve başlamış oldum aslında çalışmalarıma.
Soluksuz bir şekilde de devam etmektesiniz.
Evet, evet.
Peki Şükran Hanım, gerek sosyal mecralarda gerek de günlük yaşamınızda boyasever olarak tanınmaktasınız. Boyasever ismi nasıl ortaya çıktı? Bizlere biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Boyasever ismi çok tesadüfi bir şekilde ortaya çıktı. Ben Ankara'da konusunda uzman Ece Aymer'den hızlandırılmış ders almaya gittim dekoratif boyama ile ilgili. Gitmeden önce de aldığım kitabında boya severleri bekliyoruz, tüm boya severleri bekliyoruz diye bir yazı dikkatimi çekti ve çok ilgimi çekti. Ben de boyayı ve boyamayı, sanatsal aktiviteleri çok seven bir insan olarak bu isimle bir Instagram sayfası açtım. Ve yaptığım tüm çalışmaları burada herkesle paylaşmış oldum aslında. Görücüye çıkmış olduk böylece.
Peki çok renkli, sanatsal ve yaratıcı çalışmalara da imza atmaktasınız. Bu çalışmalarınız nelerdir? Burada neler yapıyorsunuz? Bizlere biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ben bu binanın çatı katında kendi atölyemde yaptığım çalışmaları buradaki showroom'umda sergilemeye başlamıştım. Özel siparişler almaya başladım. Buradan da satış, sıcak satış yapmaya başladım. Daha sonra bu bana yeterli gelmedi ve bir talep doğrultusunda atölye çalışmalarına başlamış oldum. Workshoplar veriyorum burada. Gelen misafirlerimize güzel bir gün ortamı sunarak, ikramlar dahil olmak üzere kendim hazırlıyorum. Onlara burada çalışmalarla güzel bir gün ortamında keyifli dakikalar yaşatıyorum aslında. Bir ürünle de evlerine dönmüş oluyorlar. Bu da bana çok keyif veriyor.
Farklı alanlarda farklı tasarım atölyeleri gerçekleştirmektesiniz. Bizlere bu atölye çalışmalarınızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Atölye çalışmalarımda konusunda uzman hocalarımızı davet ediyorum ve kendim merak ettiğim, hoşuma giden tüm çalışmaları hocalarımızı davet ederek misafirlerimize burada da çalışmayı, o çalışma ortamını sunmuş oluyoruz aslında.
Peki Şükran Hanım, yapmış olduğunuz birbirinden renkli tasarımları sergilediğiniz workshoplar veya resim sergileri de olmakta mı?
Yakın zamanda bir seramik sergisine katıldım. Seramik grubu arkadaşlarımla birlikte. Burada da zaten yaptığım ürünleri sergilemiş oluyorum. Showroom'umda sergiliyorum aslında aynı zamanda.
Peki en keyifli bulduğunuz atölye çalışması sizin için nedir diye sorarsak yanıtınız ne olur?
Aslında hepsi benim bebeğim gibi, çıkan ürünler de aynı şekilde. Hiçbirini birbirinden ayırt edemiyorum. Hepsine de aynı heyecanla geliyorum. O yüzden hepsi eşit diyebilirim.
Hepsinde kaliteli zaman geçiriyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki Şükran Hanım, yetenekli bir kadın girişimci olarak geleceğin tasarım dünyası için neler söylemek istersiniz?
Gereken ilginin ve gereken saygının gösterildiği ölçüde hak ettiği yere geleceğini düşünüyorum.
Peki Şükran Hanım, bu zamana kadarki en büyük başarınız sizin için nedir diye sorarsak ne söylersiniz?
Bugüne kadar tek başıma yaptığım bir sosyal sorumluluk projesi var. Bunun üstüne çıkacağımı düşünmüyorum. O mutluluk ve haz benim için çok güzeldi. Bir devlet okulunda yılbaşı öncesi çocuklara etkinlik yaptırdım. Tek başıma onlara çok güzel bir gün geçirdiğimi düşünüyorum ve yılbaşına mutlulukla girdiklerine inanıyorum.
Peki Şükran Hanım, ileriye yönelik hedefleriniz ve hayallerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Benden bahsedildiğinde boyasever Şükran Hanım, işte işini çok güzel yapan, gereken saygıyı gösteren, gelen misafirlerini çok mutlu uğurlayan birisi denmesini çok istiyorum. Bundan da elde ettiğim geliri sürekli bağışlamak istiyorum aslında. En büyük hedefim o.
Şükran Hanım, son olarak ekran başında bizleri izleyen izleyicilerimize sizin eklemek istedikleriniz nelerdir? Ekran başındaki izleyicilerimiz kendi imkanlarıyla evde neler yapabilirler?
Aslında evde yapabilecekleri çok güzel çalışmalar var. Bununla ilgili çok basit bir örneği ben bu showroom'da size gösterebilirim. İsterseniz yerinde görelim.
Çok mutlu oluruz.
Duvarda duvar kağıdına uygun aynı desenlerde bulunan çiçeklerden buldum. Bir sertleştirici solüsyonla aslında bunu seramik haline getirdim ve duvara dekope ettim. Daha sonra aynı tonlarda boyadım ve 3 boyutlu bir efekt elde etmiş olduk böylece. Bunu herkes evinde rahatlıkla uygulayabilir.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Şükran Hanım sizler için evde kendi imkanlarınızla yapabileceğiniz güzel bir duvar çalışması örneği gösterdi. Lifestyle tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.